Dolmuş sayfa.
Azdan az, çoktan çok gider.
Biliyor musun? Sende bir şey var.
En sonki herkese açık aboneler arkadaşlar, taşacağınız yerim, abone olan herkese teşekkür ederim. Gençler selamünaleyküm arkadaşlar, ne yapıyorsunuz la? Oğlum abiniz yine sunucuya girdi gençler. Üstü arkadaşlar bu andan sonra videolarda böyle webcam olacak. Webcam açmıyorum ama dislike yiyoruz kardeşim ya. Like atın da webcam açmayalım aman koyayım. Yüzümüzü görmek istemiyor galiba. Çok da neyse öyle olsun kardeşim, öyle olsun. Öyle olsun babacım, öyle olsun. Şimdi arkadaşlar abone olanlara artık arkadaşlar video sonu ve video başında göstereceğim. O yüzden abone olmanız önemli arkadaşlar. Kanallarınız gözükecek. Discord'da da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord'da biliyorsunuz ki arkadaşlar en çok aktif olanla bir video çekmeyi düşünüyorum. Öyle bir planım var. Discord'da aktifinizi koruyun. Şu anda Discord'da bot ayarlamadım. Otomatik şey falan vermiyor sakın. Discord'a girip yok bu Discord bozuk diye çıkış yapmayın arkadaşlar. Düzenlemesini yapacağım. Şu anlık sadece Discord'a katılın arkadaşlar. En yakın sürede yapacağım yani, onu söyleyeyim. Bakalım baba yani. Başlayacağız. Göreceğiz. Herkes bilecek. Kimin aşağı göreceğiz. Ay bu sunucuya niye giriş yapmıyor mesela? Niye böyle bir sıkıntısı var kardeşim? Gireceğim mi girmeyeceğim mi? Söyle amına koyayım. Gireceğim mi girmeyeceğim mi kardeşim? Sen bana bunu söyle söyleme. Ben artık söyle bunu. Çadullah'ın flow'u güzel. Uzatma tatlım seni de üzer. Hayat bir santaş yaklaştı marka. Şala elimde Laptul Kalaşnikov. Keşfede flow bir dakika. Aa, lan yarrağımın domuzu ne yapıyorsun? Domuz. Kardeşim diyor musun?
Duyuyorum da ben
Reis 2 milyon para varsa ne söylüyorsun amına koyayım ya? Tamam anladık zenginsin.
Yapak sen diyorsun evde kalayım diyorsun.
Tamam zenginsin anladık.
Kanka köpek balığı şey yapamam o zaman.
Oğlum,
Para atı köpek balığı alak.
Reis sen mi gelsene, sen bana lazımsın. Ay pardon sen değilsin bir dakika. Domuz.
Lan?
Domuz sen gel, domuz sen gel.
Ramazan atla
Kardeşim ananı sikeyim, cross açıldı.
Bırak niye gidiyorsun?
Oğlum domuz gel lan buraya.
Gelin şu domuzu bir alalım biz ya.
Domuz gel buraya domuz.
Arabalar.
Amına kodumun domuzu, köfteci Yusuf'ta mı çalışıyorsun sen? <laughs> Nerede amına domuzu görmedim bir dakika. Domuz sen köfteci Yusuf'ta mı çalışıyorsun? Hay al beni de, al beni de. Bir dakika. Ben de babanım amına.
Kanka.
Oğlum amına kodumun domuzunu yakalayamıyorum kardeşim ya. Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış. Tombul tombul uleler alma gelin zalim zalim. Reis pardon ben seni almayacaktım, domuzun peşindeyim biliyor musun? Ananı sikeyim dur bir bak, ananı sikeyim at izle izle bak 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 bak. Ana ya ben senin ananı sikeyim, sen niye kucağıma geliyorsun amına kodum, ben balıklama atlayacaktım ya. Anası fallik orospu çocuğu, ne küfür ediyorsun? Geberdim amına kodumun oğlu. Orospu çocuğu ya, suyun altında kaldım. Ay niye böyle oldu ya? Niye böyle oldu ya? Ananı sikeyim ya, gerçekten var ya. Oğlum hayat yüzümüze gülmüyor amına koyayım. FiveM'de gerçekten kardeşim troll yapmadan zevk almıyorum amına kodumun oyunun. Yaralandım çok fenayım. Ananı sikeyim bak.
Hayat kader gülmüyor ki hep. Ya sonumuz hastane ya da cezaevi amına koyayım, o da belliydi. Kardeşim. Mapushanede çürüdüm ben fenayım. 67 dakikam kalmış lo. FPS'in anası sikilmiş. Ben böyle hayatın anasını sikeyim. Delale delale. Bir dakika kardeşim, benim arabam da yok, telefon yok, bir aram yok, kimsemiz yok. Yok da yok amına koyayım ya. Ne olacak bu kaderin sonu be? Abi bakkal yok mu burada ya? Bakkal yok mudur ya? Bu şey ne oluyor? Abi ne oluyor amına koyayım ya? Aa, ATM'den para çekebiliyoruz mu? Bir dakika, yok çekilmiyordur herhalde ya. Yani cezaevi diyordum buraya az kaldı. Niye öyle bir aklıma bir şey geldiyse amına koyayım. Bir dakika çık şuradan ya. Çık şuradan ya. En güzel. Ananı sikeyim, kiralama varmış lan galiba burada. Bir dakika. Dayı sen inşallah kiralamasındır. Araç kirala. Araç kiralamak ne kolaymış. Yeterli paraya sahip değilsiniz. Yeterli paraya sahip değiliz. Çünkü paramız yok kardeşim. Fakiriz, garibanız amına. Çünkü abilerimiz olsa da gelse burada bize para verse. Reis param var mı ya? Reis.
Reis selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Reis 300 nakit var mı ya? Kendime motor alayım gideceğim.
Reis ben senden para istiyorum, sen benden istiyorsun. Bu döne olmaz. Garibanız oğlum biz. Yok bizde yok. Yarram. Aa, burada ATM varmış lan. Gözlerimde senin gözlerin kaldı. Anasını sikeyim, bankada açılmıyor. Koşacağız. Caz. Yapma caz. Biz araba da alamıyoruz ki. Baksana ananı sikeyim, ben koşacağım mı şimdi? Dayı bankaya koşalım. Ne yapıyorsun reis?
Sen yapıyorsun?
Orospunun oğlu, alma üstüme.
Ya.
Alma beni üstüne. Alma beni üstüne, sikerim ben.
Nakitin var mı?
Yok nakit makit yok, siktir.
Senin var araba.
Lan yok lan, yürü git, ananı sikerim senin amına kodumun oğlu. Orospunun çocuğu, sen tek mi biliyorsun bunu? Evladını siktiğim. Karısını siktiğim. Gel lan buraya, ananı sikerim senin. Orospu çocuğu seni. Senin memleketini neyse. Buraya kadar da değil amına koyayım. MDK atıyordum senin yüzünden. Orospu evladı dur. Amına kodumun çocuğu dursana. Ya orospunun ilk oğlu, bırak sal beni anan.
Nakit vereceğim öyle, nakit vermediğin sürece
Yok orospu yok, anasını siktiğim, yok yok. Orospunun
Mavili bunun hakkını verelim mi? Mavili.
Orospunun çocuğu yok diyorum sana. F9'a basıyormuş, cross açılıyor amına kodumun evladı. Bas kanka ya. Kanka bu çocuklar veletlerle uğraşamayacağım amına koyayım ya. Bir dakika ya. Slash E. Kanka neydi? Slash E. Amına kodum iki kere basma şuna ya. Slash E neydi o ya? Neydi? Dur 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 dur. Kaçak 4. Kaçak 4 yapamadık amına koyayım. Olmuyormuş zaten. Ay şuraya kadar koşak ya. Bir yanımda, bir yanımda gözlerin kaldı. İki tane kıza aynı anda yürüdüm. Gözlerimde senin gözlerin kaldı. Kanka biraz ses açsana şunu ya. Bir açalım şunu. Duymuyoruz amına koyayım şarkının ya. Sesi gelmiyor amına. Fulle şunu ya. Fulle amına koyayım ya. Mahkeme bitimi çok kibardım. Kalktım bastım çok temassız. Ok yaptığım mikrodaysın. Bir hafta tatil vardı aşkım. Oradan çıktım bayılacaksın. Kahve içince ayılacaksın. Minyatür aşka bayılacaksın.
Ayılacaksın, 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 ayılacaksın. Sen bu aşka bayılacaksın. Hadi geldi mahkeme, tatlım fazla bekleme. Ay maşallah çok hızlıyım ha, baksana yaptığım şeye bak amına koyayım. O sıçmış gibi yürüyor amına koyayım çocuğu ya. Aa! Reis beni alsana reis, reis bir dakika reis. Reis, reis beni alsana ya.
Yardım lazım mı?
Reis vallahi çok iyi. Şu bankaya bıraksana beni ya önümü.
Polisten kaçmıyorsun değil mi?
Yok yok. Allah reis pidinin anasını sikeceğim az kaldı.
Umarım.
Beni çok deli ediyorlar ya. Ne oldu biliyor musun?
Niye, ne oldu ki?
Boş ver siktir et ya. Anla işte yani.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Abi şuna bir tane para işlemleri, para çekme. Sen 5000 dolar ver amına koyayım. Para zaten yok gibi bir şey amına koyayım. 7000 dolar paramız var amına koyacağım. Babasının yarrağını sikeceğim onu şimdi. Ananı sikeyim, depo var lan burada. İçeride ne var? Aa yeme. Aa burada ay keşke kız olsa lan. Kız yok ki amına koyayım. Gözlerimde senin gözlerin kaldı. Orospu çocuğunun jantlara bak. Ben mi? Reis ben Big Boss'um. Yani bak gördün mü? Arkaya mı döneyim? Yok gerek yok. Araba senin mi? Açılmıyor. O da doğru bak. Mantıklı düşünüyorsun. Reis bu jantlar ne ya? Sen nesin ya?
Tehlikeyiz ya kardeş.
Beni de alsana.
Alak mı yanımıza? Seni alacağım bekle.
Efendim?
Alacağız alacağız bekle.
Yok reis beni alma sen. Boş ver.
Gel gel, hangi oluşum ya?
Oluşum oluşum yok. Tek başıma bir orduyum ben.
Gel olsun kardeş, gel olsun.
Tek baş. He? Al beni arabana. Moruk mu? Sen nesin ya? Kırmızı falan. Ben pembe seviyorum reis. Ben süreyim mi arabayı?
Bana benzini bitecek zaten biraz sonra ya, biliyor musun?
Hangi çetesin ki? Ha. Kanka yavaş ol, bu ne ya, ben düştüm amına koyayım. Orospu çocuklar beni götürüp öldürecekler ha, izle izle orospu Nikolo görüyor musun? Çakallar amına. Çakallar çukallar konuşurlar, onları siklemem aşkım. Gelme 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 gelme.
Alayım mı seni?
Ne?
Alayım mı seni?
Yok reis ben çete bölgesine girmem ya. Hangi orospu çocuğu çarptı bana?
Ama öyle yapma, öyle agresife gerek yok.
Var var gerek var. Oğlum ne yapıyorsun sen amına koyayım? Amını siktiğim. Orospu çocukları ya, anasını sikeceğim diyeceğim anasını amını. Siktir et orospu çocuğu, yarrak yaparsın. Anasını siktiğim yapamıyorsun işte ne yarrağımın dölü. Amına kodumun oğlu seni. Gel amına kodumun çocuğu sakat orospu evladı seni. Hop hop ananı sikerim seni. <laughs> Aa, yapamazsın orospu çocuğu. Anasını siktiklerim. Ananı sikeyim, iki arabanın ortasında top oynuyorlar benimle. Oğlum top gibi sektiriyorsunuz, sikerim belanı sizin he. Hop ananı sikerim seni. Topal orospu evladı seni. Amca gitsin Chivas Regal yapamıyorlar orospunun ilk kolları. Reis gun shop musun? Ha tamam. Kanka çok adamın sesi çok karizmatik. Küfür edesim gelmiyor. Söverdim yoksa valla. Benim benden iyi sesi olanı sikerim amına koyayım lan. Kardeşim kızlar böyle sert erkekler oynuyor. Bak böyle sesim böyle şişe kardeşim izle bak bak. Aşkım içelim mi? <laughs> Oğlum ben neyim amına koyayım ya, ben imparatorun da üstündeyim kardeşim ya. Like atın lan ananı sikerim. Kardeşim şey OC değil ya şey IC. Pardon yanlış anlamayın yani. Amca gençsin Chivas Regal o benisin. Ananı sikim baba bu karizma ne ya? Gençler Kick'te canlı yayındayız bu arada. Kick İxpercik arkadaşlar. Açıklama kısmında gidebilirsiniz arkadaşlar. Çabuk gidin. Spotify arkadaşlar, VOLT5 aşağıda açıklamada her şey var. Instagram bu arada arkadaşlar kişisel Instagram'ım. Lütfen orada gelin takip edin arkadaşlar. Yorum yapmayın amanıza koyarım. Çünkü küfürlü yorumlar olacağına eminim. Babam falan var arkadaşlar. Benim babamı tanımıyorsunuz. Boş ver tanımayın da. Ben öyle normal bir ailenin çocuğu değilim yani, haberiniz olsun.
<clears throat> Neyse. Dayı ben ne yapacaktım ya? Dayı benim niye sürekli 7/24 aklıma kız geliyor ya? Ben niye böyle bir... Oğlum ben niye bu kadar amcı bir çocuğum ya? Ay millet diğer trollcüler videosunda kız falan çıkartıyor. Biz çıkartamıyoruz ama ben kurgu değilim ki ama. Kurgu yapacak gücüm yok ama. Kurgu yapamam ki ben. Ay ben o kadar takılan bir insan değilim. Yarrağını sikim böyle işin ya. Ama sikemiyoruz ki, yarrak sikiyoruz yani. Ben o yüzden öyle diyorum.